Tamam. Eksik. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz KOSGEB olarak özellikle nitelikli istihdamın arttırılması, gençlerimizin kendi iş fikirleriyle kendi işinin patronu olması konusunda önemli programları yürürlüğe aldık. Ciddi destekler veriyoruz ve bugüne kadar da yüz binlere varan sayılarda girişimcimizi destekledik. Kendi işini kurdular ve bugün ciddi boyutlara ulaşan üretimler yapan, ihracat yapan, hatta ölçeğini büyüten, büyük ölçekli işletme haline gelen birçok gencimiz var. Bu çerçevede özellikle teknoloji tabanlı iş fikri olan gençlerimizin bu iş fikirlerini realize etmelerini sağlamak amacıyla bir taraftan girişim sermayesi anlamında çekirdek sermaye desteği sağlarken diğer taraftan da bu girişimcilerimizin iş fikirlerini gerçekleştirebilecekleri mekanları da kurguluyoruz, hayata geçiriyoruz. Bu hem Ar-Ge tabanlı hem teknoloji tabanlı iş fikirlerinin hayata geçirildiği mekanları biz teknoloji geliştirme merkezi olarak isimlendirip özellikle buraları kurmak isteyen sivil toplum örgütlerimize, özel sektörümüze, üniversitelerimize bu akreditasyonu sağlıyoruz ve bu akreditasyonu sağlayıp bu yapıları hayata geçirdikten sonra da KOSGEB olarak yine buraların sürdürülebilirliği, başarısı için önemli destekler veriyoruz. Bugün burada da hem TÜGVA ile hem de Girişimci İş Adamları Vakfı ile özellikle genç girişimci adaylarımızın iş fikirleriyle kendi işini kuracakları, KOSGEB desteklerinden daha fazla yararlanacakları ve ilerleyen zamanda da bu girişimcilerimizin kendi iş fikirlerini hayata geçirecekleri teknoloji merkezlerinin kurulmasına dönük olarak bir iyiniyet işbirliği protokolü imzaladık. Ben bu protokolün hem taraflar için hem ülkemiz için hem de ülkemiz gençleri için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu protokolde tabii özellikle genç girişimcilerimizin kendi işini kurmalarına dönük hangi KOSGEB desteğinden yararlanabilir? Bu konuda bir işbirliği gerçekleştireceğiz.
Bununla birlikte işini kurmuş gençlerimizin işlerini büyütmeleri için yine KOSGEB'in sağlamış olduğu destekler, mentörlük, danışmanlık gibi hizmetlerden yararlanmasına dönük de yine bir başlığımız var. Ve ümit ediyorum ki bu iyi niyet çerçevesinde şu an planlama aşamasında olan taraflarla konuştuğumuz ama ben özellikle TÜGVA'nın ve GİV'in de iradelerini önemsiyorum. Bir sonraki adım da İstanbul'dan başlamak üzere ülkemizin çeşitli illerinde teknoloji tabanlı iş fikirlerinin startuplara dönüşüp ve buradan hem ulusal ve uluslararası pazarlara açılabilecek büyük şirketlerimizi, teknoloji şirketlerini ortaya çıkarabilecek teknoloji merkezleri, kamuoyunda bilinen tekmerlerin kurulmasına dönük de bir çalışmamız olduğunu ifade etmek isterim. Ben bu iyi niyetlerin somut adımlara, bu somut adımların da özellikle ülkemizin nitelikli istihdamına, ekonomisinin daha yüksek teknolojili alanlara evrilmesine ve ülke ekonomimize dinamizm kazandırmasına önemli katkı sağlayacağını ümit ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle özellikle bu süreçte ciddi emek veren TÜGVA'ya, Girişimci İş Adamları Vakfı'na da teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Ben de hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii bugün Cevahir Bey'in misafiriyiz Ankara'da, KOSGEB'te. Ben öncelikle misafirperverlik için de çok teşekkür ediyorum. İnşallah biraz önce Cevahir Bey'in bahsettiği konular çok çok önemli. Başında hayırlara vesile olmasını ben Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii ki biz Türkiye Gençlik Vakfı olarak bir de Girişimci İş Adamları Vakfı GİV ile beraber bu konuları istişare ettikten sonra başkanımızla konuyu istişare ettik ve çok hızlı, aslında baktığımız zaman bu tarz meseleler biraz daha böyle uzun vadeli olur ama başkanımızın buradaki inisiyatifi ve hızlı adım atmasıyla birlikte bu noktaya gelmiş olduk. İnşallah bugün itibariyle de bu protokolü imzaladıktan sonra da biraz önce bahsedilen teknoloji merkezleriyle alakalı, TEKMER'le ilgili tüm Türkiye'de çalışmaları inşallah Bismillah deyip sürdürmüş olacağız. Tabii Türkiye Gençlik Vakfı olarak bizim zaten ana misyonumuz gençliğe hizmet etmek. 81 vilayette yaklaşık 500 küsur ilçede de şu an itibariyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu noktada gençler, biz geçtiğimiz yılda yapmış olduğumuz anketler ve çalışmalar vardı. Baktığımız zaman gençlerin aslında bu noktada ihtiyaç sıralamasında girişimcilik, girişimci çalışmalar ilk üçe giren listedeydi. Biz de bu noktada yeni dönemde girişimcilik koordinatörlüğünü vakıf bünyesinde aslında dahil etmiş olduk. Bu da bu çalışmaların inşallah başlangıcı olmuş olacak. Tabii ortaokuldan liseye, üniversiteye bütün hepsini önemseyerek bu çalışmaları sürdürüyoruz. Benzer Tabii çalışmalar da yapıyoruz aslında. İşte icathane çalışmalarımız var. Yine genel merkez İstanbul'da başladık. Türkiye genelinde şu anda 15 ilimizde var. İnşallah yakın zamanda 30 ile kadar çıkartacağız. Bu tarz çalışmalarla gençliğin önünü açmak, o fikir üretmelerini, işte kendi inovatif çalışmalarını yansıtabilecekleri zeminleri, mekanları, ortamları onlara bu vesileyle sunmuş olacağız. Ben de inşallah bunların hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bu vesileyle tekrar hem başkanımıza hem kurumumuza, Girişimci İş Adamları Vakfı başkanımıza ve değerli yöneticilerine teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. İnşallah hep birlikte güzel işlere imza atmış oluruz. Hayırlara vesile olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Bu güzel ortamı hazırlayan önce KOSGEB Başkanımıza ve TÜGVA Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten GİV'in ve bu iki kurumun bütün bürokrasisi de bu hazırlığı çok güzel yaptılar. Normalde bu işler daha uzun sürer ama girişimciliğin ikinci kuralı hızdır. Biz de kurumlar olarak da buna uyum sağladık ve hızlı bir şekilde bu aşamaya geldik. Girişim İş Adamları Vakfı Türkiye'nin pek çok olayının, yani göçten tutun cari açığa kadar pek çok probleminin girişimciler üzerinden çözülebileceğine inanan bir kurum. Yıllardır bunu önceliyor ve buna çalışıyoruz. KOSGEB Başkanımız sağ olsun bize çok ciddi bu konularda kurum olarak da destek veriyor. Sanıyorum geçmiş 4 yıl kadar 5000'e yakın arkadaşımızı eğittik girişimci olarak ve bunlardan sanıyorum %20 oranında bir firma başkanım çıkartmış olduk. Bizim Türk insanımızda, Anadolu insanımızda arkadaşlar bu potansiyel var. Ülkemizin çalışkanlığı var, emeği var, keskin bir Anadolu zekası var. Bunun organizasyonunda ülke olarak geçmiş dönemlerin bir kalıntısı vardı ve sıkıntı çekiyor idik. Ama elhamdülillah şu anda devlet, millet kurumlarıyla gençlerin öncelikleri arasına girdi girişimci olarak bu ülkeye hizmet etmek. Yani bundan 40-50 sene önce düşünülen ama yapılamayan konuların pek çoğu şu anda ülkemizde düşünülüyor ve yapılıyorsa tabii bunun öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuyu çok öncelemesiyle ilintisi var. Sonrasında da arkasından giden gençliğin, Cevahir Başkanım gibi bürokratlarımızın, devlet adamlarımızın bu konuda çok büyük emekleri var. Bizim kanaatimize göre gelecek, şu anda oluşturduğumuz bu nüve gelecek 5 yıl içerisinde belki 1000'e yakın startup şirket çıkartacak. Yani bunların bir kısmı ülkenin şu andaki dışarıdan ithal ettiği ürünleri ikame edecek. Bir kısmı daha çok belki istihdama yönelik olacak. Bir kısmı da belki şu anda hiç gündemimizde olmayan, eksik olan, Türkiye'de var olmayan sektörlere yönelik olacak. Zaten başkanım biz KOSGEB'de bunu önceliyorduk bugüne kadar eğitimlerde. Tekmerlerde de inşallah bunu önceliyor olacağız. Yani ülkemizde çok yaygın yapılan, çok başarılı olmuş konulardan ziyade niş olan, henüz dokunulmamış, gençliğin daha çok ilgisini çekecek alanlara yönelerek sanıyorum bu üç kurum ciddi şekilde hizmet etmiş olacak. İstanbul'dan başlayarak bunu Anadolu'ya yayabilirsek başkanım ve eğer ülke gençliğine de bunun niye yapılması gerektiğini, çünkü bir girişimci sadece kaynak ihtiyacı yok. Bizim GİV olarak sağ olsun Enes Başkanımız en çok Haklı olarak gençlik kaynağını bu projeye sunuyor olacak. KOSGEB devlet aklını ve devletin bu konudaki düzenlemelerini hem denetleme olarak hem de sübvansiyon olarak sunuyor olacak. Biz de Girişimci Adamları Vakfı olarak bir gencin ihtiyacı olan mentörlüğü, tecrübeyi, network'ü, pazarı sunmaya çalışacağız. Yani aslında Türkiye'de projesi olan bir insan bu üçlü ekibin oluşturduğu ortama gelirse mutlaka sorularına ve beklentilerine cevap bulacaktır diye temenni ediyorum. Ben hakikaten teşekkür ediyorum başkanımıza, Enes Başkanımıza ve buraya katılan bütün arkadaşlara. İnşallah ülkemize, ümmete bunun hayırlı olmasını diliyorum ve bundan 5 yıl, 10 yıl sonra iyi ki de yapmışız. Buradan şu kadar büyük bir ekonomi, şu kadar büyük bir istihdam çıkardık diye görebilmeyi Allah-u Teala hepimize nasip etsin.
Evet, hayırlı olsun.